Bugün Fortnite altıncı hafta görevlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu görevimiz şöyle oluyor. E, zamana karşı e, zamana karşı yarışlar tamamla görevi oluyor. Hiç kimse daha e, bu görevi yapamıyor nedense. Ben de göstereyim dedim. Hemen size şöyle göstereceğim. E, bir tanesi tam başbaşın şu bölgesinde olacak.
Evin e, üstünde.
Bak evin üstünde olacak. Aynen şu bölgede. E, ikincisi hemen kaynak havuzun yanındaki e, şu gölün üstünde olacak.
Yolun zaten aynen.
Aynen yolun üstünde olacak. Bak şu bölgede.
Yolla gidin zaten yolda göreceksiniz.
Aynen. Üçüncüsü şu bölgede olacak. Palmiye Park'ta e, gölün tam sağında, bak şu bölgede.
Tam şu. Orada değil, orada değil. Dağın tepesinden su akıyor ya orada aynen.
Aynen aynen dağın tepesinde su akıyor ya, o yerde. Dördüncüsü e, tam şu bölgede oluyor. Nerede oluyor? Şu, evet, evet domates e, diyarında şu köprü var ya bak. Şu köprünün altında oluyor. Şu köprünün altında oluyor.
Köprünün orada. Bir tanesi perakende.
Bir tanesi de tam parçasında, parçasında da oluyor.
Pasta olan yerde, pasta olan yer.
Aynen.
Böyle büyütsene, büyütsene.
Eskiden pasta görevi var ya, o yerde bakın.
Aynen tam şurada bak.
Bakın tam şu bölgede oluyor.
Aynen. E, son ve final beşinci.
Evet kardeşim. Gösterdim zaten, beşinci buydu, evet.
Gösterdin mi? Ha tamam.
Neyse kardeşim, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.